Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bu gibi kriz ve belirsizlik dönemlerinde en iyi yatırım aracı nedir? Daire alınır mı, satılır mı? Veya müstakil bahçeli bir ev düşünüyorsak hazır mı almalıyız, kendimiz mi yapmalıyız? Acizane dilimin döndüğü kadar size anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, öncelikle daire almalı mı, satmalı mı konusunu ele alırsak, ben hiçbir zaman yatırım aracı olarak daire almanızı tavsiye etmem. Ancak işiniz ve ulaşım sorunundan dolayı kirada oturuyorsanız ve bahçeli müstakil bir ev alma durumunuz yoksa sadece kiradan kurtulmak için sizi idare edecek kadar bir daire alabilirsiniz. Bunun dışında paranız varsa veya kredi ile daire almanızı kesinlikle tavsiye etmem. Daire satma kısmına gelince, satacağınız daire size arsasıyla birlikte müstakil bir ev yapmaya yetiyorsa satın ve müstakil evin rahatlığını ve özgürlüğünü yaşamaya başlayın. Hocam, bir müstakil evin maliyeti nedir diyorsanız, ortalama yüz metrekare bir müstakil evi arsasıyla birlikte dört yüz bin ile beş yüz bin arası bitirebilirsiniz. Bu fiyat alacağınız arsanın konumuna ve büyüklüğüne göre değişir. Arkadaşlar, bu arada hazır müstakil ev almaktansa arsasını kendiniz alıp yaparsanız maliyeti yüzde otuz düşecektir. Benim gönlümden geçen herkesin bahçeli müstakil bir evde yaşaması. Allah herkese müstakil bir evde yaşamayı nasip etsin. Arkadaşlar, bu gibi kriz dönemlerinde en iyi yatırım aracı nedir sorusuna gelirsek, dünyadaki en iyi yatırım aracı altın ve arsadır. Bence birinci sırada kesinlikle arsadır. Elinizde paranız varsa ve bunu nasıl değerlendireyim diye düşünüyorsanız kesinlikle arsaya yatırın derim. Arkadaşlar, arsa uçmaz, kaçmaz, bitmez, yok olmaz ve hiçbir zaman değeri kaybolmaz. Farz edelim elinizdeki paraya fazladan daire veya araba aldınız. Zaman geçtikçe araba eskir, daire yaşlanır ve bunların sürekli masrafı ve giderleri vardır. Ama arsanın ne uçar, ne kaçar, ne masrafı olur, ne de değeri kaybolur. Arkadaşlar, ben kendimden bir örnek vermek istiyorum. Ben iki bin on iki yılında şu anda evimin bulunduğu arsayı aldım. bin altı yüz metrekare. O zamanlar on beş bin liraya almıştım.
Şu an arsamın değeri ortalama dokuz yüz bin ile bir milyon T L arasında. O tarihte altın elli T L idi. Ben bu arsayı bileziklerimizi bozdurarak almıştım. Arkadaşlar altın bugün dört yüz yirmi beş T L. on beş bin liraya o tarihte üç yüz gram altın ediyordu. Şu anda üç yüz çarpı dört yüz yirmi beş yüz yirmi yedi bin beş yüz T L ediyor. Eğer param altın olarak kalsaydı yüz yirmi yedi bin T L ediyordu. Oysa ben arsa aldım. Şu anda tam altmış altı kat, sekiz yılda altmış altı kat yükselmiş. Bu yüzden yatırım aracı olarak birinci sırada arsa almanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar yatırım aracı olarak ikinci sırada altın geliyor. Son birkaç günde altın çok hızlı bir yükselişe geçti. Bugün dört yirmi beş dört otuz civarlarına kadar gelmişti. Ben bu altın fiyatlarının daha da artacağını düşünüyorum. Yakın zamanda beş yüz lirayı görecektir. Şu anda size altın alın veya almayın diye bir şey söyleyemem. Ancak benim öngörüm yakın zamanda beş yüz lirayı göreceğini öngörüyorum. Kısa vadede değil de uzun vadede alırsanız altında alabilirsiniz. Altın her zaman uzun vadede kazandırmıştır. Arkadaşlar dolar ve eurodan, faizden bunlardan bahsetmeyeceğim. Bunlar benim çok hoşlaştığım şeyler değil. Sonuçta hepsi birer kağıt parçası. Allah korusun herhangi bir ülkede savaş olsa hiçbiri beş para etmez. Kağıt parçasından başka bir işe yaramaz. Altın öyle bir durumda nereye gitseniz her tarafta altınla istediğiniz gibi altını kullanabilirsiniz. Arsadan sonra ikinci sırada altındır yatırım aracı. Uzun vadede sürekli size kazandıracaktır. Arkadaşlar öncelikle boşta duran paranız varsa hiç düşünmeden arsaya yatırın derim. İleriki yıllarda veya zamanlarda kesinlikle bana dua edersiniz. Arsadan hiçbir zaman Kaybetmezsiniz. Misal altını o kadar diyemiyorum ama al, arsadan kesinlikle ve kesinlikle kaybetmezsiniz. Sürekli kazanırsınız. Hatta bir aldığınız tek bir arsa sizin hayatınızı değiştirebilir veya ömrünüzün sonuna kadar size yetecek kadar kazandırabilir. Bu yüzden en önemli yatırım aracı arsadır. Arsa almanızı tavsiye ederim. Ne dolar ne borsa, en iyi yatırım aracı arsa. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız tüm videolarımızdan haberdar olursunuz. Arkadaşlar ne tür video istiyorsunuz? Yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Sizin isteklerinize göre video yayınlamaya devam edeceğim. Allah herkese sıcacık, mutlu yuvalar nasip etsin. Hoşça kalın.